Benim tatlı ninem. Hadi bırak yine.
Ay korktum be.
Nine.
Az bir sus be kadın, nasıl çene var sen?
Bakın işte bir tane daha.
Aa,
Armut mu? Armutları bulan kimdi?
Ben bulmuştum tabii ki.
Sen.
Hayri sen dinozor mu yuttun, o ses ne?
Şu sizin araba dediğiniz bulut var ya.
Evet.
Ben onu bir tepsi yemek olarak görüyorum.
Ama oha ya.
Akın nerede kaldın?
Hiç sorma abi. Babaannenin yanındaydı. Yani Rüstem abi bir daha aynı lezzeti yakalayamayabilirmiş.
Oğlum ne deli deli hareketler yapıyorsun.
Abi.
Ne oluyor lan?
Ah, ah, başımıza bu da mı gelecekti?
Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Hayricim. Gitti köfteler gitti. Hayricim. Dur bir dinle. Bu işi beraber çözeceğiz.
Hayda. Kaşar peynirin üstünde kıl var. Bozar mı seni? Bozmaz abi. İyi al o zaman.
Ya. Evet çocuklar, nasıl olmuş?
Abi Allah belanı versin, ayak kokuyor.
Aa, evet evet.
Fena olmamış. Baharatı fazla olmuş. Özellikle karabiber çok baskın. Kimyonsa belirsiz. Tuzuysa neredeyse yok denecek kadar az. Soğan ve maydanoz da yeterli değil.
Böyle biraz yavaş konuş da biz de anlayalım ya.
Ha?
İşte aradığımız gemi göründü. Hazır olun.
Şunun tipe baksana zaten Çin askeri gibi.
Denizler Fatihi hazır. Hazinemizi geri alacağız. Bugüne bugün karşınızda yedi Denizler Fatihi Çarkçıbaşı Hayri Kaptan duruyor.
Ya bu nedir ya?
Arkadaşlar, kara gemi nerede?
Ha? Şimdi buradaydı.
Sürüklenmiş olmalı.
Eyvah eyvah, şimdi bitti.
Alt tarafı kağıttan gemi, niye bitelim?
Oyun gerçekçi olsun diye Hale'nin kolyesini hazine niyetine içine koymuştum.
Hayri sen mal mısın la?